Merhaba. Bugün bana en sık sorulan konulardan biri olan burçlar ve kristaller arasındaki uyumu sizinle paylaşmak istiyorum. Burçlar gökyüzünün ritminden yansıyan enerjileriyle bize yol gösteren, hayatımızdaki dengeyi bulmamıza yardımcı olan bir rehber gibidir. Tıpkı evrendeki tüm varlıklar gibi. Her bir burcun da doğayla ve evrenle uyum içinde olduğu belirli özellikleri var. Ancak bir konuda uyarı yapmam gerekir. Bu içerik kristallerin enerjik ve spiritüel anlamda sunduğu destekle ilgili bilgiler içermektedir. Ancak kristallerin etkileri kişiden kişiye değişebilir. Bu yüzden kristallerle ilgili yapılan paylaşımlar herhangi bir tıbbi teşhis, tedavi veya sağlık tavsiyesi yerine geçmez. Kristalleri hayatınıza dahil ederken bunu destekleyici bir araç olarak değerlendirin. Tıbbi rahatsızlıklar ve ihtiyaçlar için her zaman bir uzmana danışın. Kristallerle ilgili öneriler kişisel deneyimlerin ve kadim bilgilerin bir yansıması olup sorumluluk tamamen bireyin kendisine aittir. Her kristal milyonlarca yıllık birikimiyle dünyanın öz enerjisini bünyesinde toplar. İşte burçlar ve kristaller arasındaki bu bağ burada devreye giriyor. Her burç kendi enerjisine uyumlu kristallerle buluştuğunda içsel bir denge ve huzur bulur. Bu kristaller bazen cesaret verir, bazen sakinlik, bazen de içsel yaralarımızı onarır. Gökyüzündeki bu ilahi düzenin yansıması olarak hangi burcun hangi kristalle uyumlu olduğunu keşfetmek bizlere doğal bir destek sunar. Gelin şimdi burçlar için en uygun kristalleri ve bu kristallerin neden uyumlu olduklarını birlikte keşfedelim. Burçlar ve kristallerin uyumunu derinlemesine incelediğimizde bu bağın aslında evrenin enerjisiyle bağlantı kurmamızı sağlayan köklü bir öğreti olduğunu görebiliriz. Astrolojide her burcun kendine has enerjileri, belirli özellikleri ve yeryüzünde taşıdığı bir titreşimi vardır. Kristaller ise milyonlarca yıl boyunca dünyada yoğun basınç ve enerji altında oluşarak doğanın özünü bünyelerine almışlardır. Bu ikisini bir araya getirdiğimizde burçların ihtiyaç duyduğu enerjik desteği kristaller aracılığıyla nasıl bulabildiğinizi anlamaya başlıyoruz. Burçlar kendilerine has frekanslarıyla titreşir. Her bir burç doğanın kendisinden gelen ve evrendeki elementlerin dengesiyle uyumlu bir titreşim yayar. Örneğin ateş burçları, Koç, Aslan, Yay gibi. Yani canlı, enerjik ve coşkulu bir frekans taşır. Buna karşılık toprak burçları Boğa, Başak, Oğlak gibi daha sağlam, dengeli ve sabırlı bir enerji yayar. Bu titreşimler bizi bir bütüne bağlayan enerji ağının bir parçasıdır. Kristaller ise doğanın bu enerjilerini taşır ve bu titreşimlere uyum sağlayarak kişinin enerjisini dengelemeye yardımcı olurlar. Bu nedenle belirli kristaller belirli burçların enerjisiyle rezonansa girerek o burcun titreşimlerine uyumlanır.
Yani bir nevi her burç enerjisini tamamlayacak kristali doğada bulabilir. Her burç kendine özgü ihtiyaçlara sahiptir. Örneğin yoğun ve analitik yapısıyla Başak Burcu zihinsel yorgunluk yaşayabilir. Bu burç zihinsel berraklık ve dinginlik için kuvars veya amatist gibi kristallerden destek alarak zihnini rahatlatabilir. Diğer yandan hassas ve duygusal bir yapıya sahip olan Yengeç Burcu kendini dış etkenlerden koruma ihtiyacı duyar. Bu yüzden nazardan koruyucu etkileriyle bilinen yakut veya kendine güveni artıran labradorit gibi kristallerle uyum içindedir. Bu kristaller Yengeç Burcu'na destek sağlayarak daha sağlam bir duygusal koruma alanı sunar. Astrolojide 4 ana element olan ateş, su, hava ve toprak doğadaki enerjilerin bir yansımasıdır. Her elementin kendine has özellikleri bulunur ve kristaller de bu özellikleriyle uyumlu enerjiler sunar. Ateş burçları Koç, Aslan, Yay gibi cesaret ve enerjiyi yoğun hissettikleri için onları dengeleyici ve sakinleştirici özelliklere sahip olan amatist, havlit ve serpentin gibi kristallerle uyum sağlarlar. Su burçları ise yengeç, akrep, balık gibi sezgisel ve duygusal dünyalarında rahatlıkla kaybolabilirler. Bu nedenle ruhlarını dengeleyen, sakinlik veren akuamarin, firuze veya selenit gibi kristallerle destek bulurlar. Bu elementsel uyum kişisel enerjilerin bir harmoni içinde çalışmasına olanak tanır. Burçlar astrolojik olarak yalnızca karakterler değil, aynı zamanda şifa bulmaya da ihtiyaç duydukları alanları da ifade ederler. Her burç kendi doğasına uygun kristalleri kullanarak ruhsal dengelerini sağlayabilirler. Örneğin Oğlak Burcu için aragonit içsel gücü destekleyerek bu burcun dayanıklı yapısına katkıda bulunur. Akrep burcu gibi derinlemesine düşünen ve dönüştüren burçlar için ise serpentin gibi kristaller derin ruhsal temizlik sağlar. Koç burcu cesur ve enerjik yapısıyla öne çıkar. Karnelyan koçun kendine güvenini artırır ve liderlik yönünü de destekler. Bu kristal koçun tutkularını canlı tutarken aynı zamanda da ona dengeli bir motivasyon sağlar. Burçlar ve kristaller arasındaki bu uyum sadece yüzeysel bir tercih değildir. Ruhsal bir tamamlayıcılık, doğayla bağ kurma ve enerjiyi dengeleme sürecidir. Sonuç olarak burçlar ve kristallerin uyumu, evrenin, gezegenlerin ve doğanın enerjilerinin bir araya gelerek insan ruhunu destekleyen bir yapı kurması gibidir. Astrolojik özelliklerimizi tamamlayan, bizde eksik olanı dengeleyen, duygularımızı onaran ya da enerjimizi yükselten kristaller aslında her burç için birer enerjik rehberdir. Bu kristalleri kullandığımızda Yaradan'ın bize sunduğu enerjilerle daha uyum içinde yaşar ve kendi yolculuğumuzda daha dengeli adımlar atabiliriz. Bu, kendimizi ve doğayı aynı anda kucakladığımız bir uyum dansıdır. Bu arada tüm burçları sırayla analım. Dostlarımız bize gönül koymasınlar, değil mi?
Koç, ametrin, kan taşı ve karnelyan kullanabilir. Peki neden uyumlu? Koç burcu cesur, enerjik ve lider ruhludur. Ametrin, koçun yüksek enerjisini dengeler ve sakinleştirir. Kan taşı cesaret verirken karnelyan ise koçun özgüvenini artırarak tutkularını destekler. Boğa burcunun uyumlu taşlarından bazıları yeşim, pembe kuvars ve aventurindir. Peki neden uyumlu? Çünkü Boğa burcu sabırlı ve güven arayan bir burçtur. Pembe kuvars boğanın doğasına uyum sağlayarak güven duygusunu destekler. Aventurin boğanın istikrar arayışına destek olurken yeşim ise iç huzuru sağlar. İkizler, sitrin, kalsedon ve labradorit. İkizler burcu iletişime açık, meraklı ve hızlı düşünen bir yapıya sahiptir. Sitrin zihinsel berraklık ve neşe sağlar. Kalsedon ruhsal bağlantılarını güçlendirirken dengeyi destekler. Akik ise ikizlerin değişken yapısını sakinleştirir. Yengeç duygusal ve korumacı bir burçtur. Ay taşı yengeçin hassas doğasına uyum sağlar. Sezgileri güçlendirir. Zümrüt nazara karşı koruyucu olup akuamarin yengeçin duygusal derinliğini rahatlatır. Aslan sıcak, yenilikçi ve özgüveni yüksek bir burçtur. Kehribar aslanın gücünü beslerken sitrin enerjisini arttırır ve içsel parlaklığını destekler. Kuars aslanın yenilikçiliğini destekleyerek onu daha net bir vizyona taşır. Başak Burcu detaylara önem veren, pratik ve analizci bir yapıya sahiptir. Yeşim taşı Başak'ın zihinsel derinliğini sağlarken akik içsel huzurunu destekler. Kuvars ise zihinsel berraklığını sağlar. Terazi burcu denge ve uyum arayan, ilişkilerde hassas bir burçtur. Pembe kuvars terazinin sevecen yapısını besler. Lapis lazuli zihinsel berraklığını arttırırken sodalit içsel dengesini sağlar. Akrep burcu derin ve gizemli bir yapıya sahiptir. Moldovit akrebin enerjik korumasını sağlar. Kunzit ise duygusal temizlik yaparak akrebin kendini daha iyi anlamasına destek olur. Serpentin ise onun tutkusunu dengeler. Yay burcu özgür ruhlu, maceraperest bir burçtur. Sitrin neşe ve pozitif enerji yayarak yaya uyum sağlar. Super Seven yayın aşırı enerjisini dengeleyip odaklanmasını sağlarken topaz vizyonunu destekler. Oğlak burcu kararlı ve dayanıklı bir yapıya sahiptir. Aragonit oğlağın içsel gücünü artırır. Dumanlı kuvars sorumluluklarını daha sağlam taşımalarına yardım ederken klorit nazar ve negatif enerjilerden arındırır. Kova burcu yenilikçi ve bağımsız bir burçtur. Akuamarin kovanın sezgilerini güçlendirir. Amatist spiritüel bağlantılarını arttırırken labradorit yenilikçi enerjisini destekler. Balık burcu duyarlı ve sezgisel bir yapıya sahiptir. Azestulit balığın spiritüel derinliğini besler. Florit ruhsal denge sağlar ve odaklanmaya yardımcı olurken Golden Healer ise Huzur ve sakinlik verir. Bu kristaller her burcun karakteristik enerjilerini dengeleyerek kişisel yolculuklarında destek sağlar. Her burcun ihtiyaç duyduğu enerjiyi tamamlayarak doğal bir uyumla kişiyi daha dengeli ve güçlü bir ruh haliyle beslerler. Ben Can Eser, Sarkaç Adam. Daha fazla bilgi için sarkaçadam.com web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.